Halime Çavuş kendisi 1898 yılında Kastamonu'ya bağlı Duruçay köyünde doğar. Babası annesi istememesine rağmen Kurtuluş Savaşı'na katılır. Kendisi erkek kılığında milis güçlerine katılır. Arkadaşları ona uzun süre Halim demiştir. Erkek kılığından dolayı. İnebolu limanından Ankara ve Sakarya'ya öküz arabaları üzerinde silah ve mühimmat taşır. Bir gün İnebolu'dan cepheye mühimmat taşırken hava kar yağışlıdır. Bu arada bu havada montunu cephanenin üzerine örter. Bu sırada Atatürk'ün ve beraberindeki heyete denk gelir. Ama kadın kendisini tanımaz. Atatürk sorar, neden montu mermilerin üzerine örttün? Üşümüyor musun der. Halime Çavuş, benim üşümem hiç önemli değil. Bu cephane yüzlerce belki binlerce askerimizi koruyacak der. Sonra Atatürk kafa kağıdını yani kimliğini ister. Bir bakar ki kadın. Atatürk sorar, sen kadın mısın? Evet yanıtını alır. Atatürk tüm bilgilerini not aldırarak Ankara'ya döner. 9 Haziran 1921'de Yunan savaş gemileri İnebolu'yu bombaladığı sırada ayağına gelen şarapnel parçası nedeniyle ağır yaralanarak ordudan ayrılır. Savaşın sonunda Atatürk ile görüşmesi için Ankara'ya davet edilir. Çankaya Köşkü'nde 15 gün ağırlanır. Bu sırada çavuş rütbesine yükseltilir ve İstiklal Madalyası ile ödüllendirilir. Atatürk der ki bizim kızımız ol ama o der annem ve babam beni bekler. Sonra çeşitli hediyelerle birlikte evine yollanır. Kendisi hayatı boyunca evlenmez, 78 yaşında ölür.